Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki renk güzel bir model yapacağız. Bu havlu kenarı modelim için ben koton ipler kullanıyorum. Sizler isterseniz normal polyester havlu yumaklarıyla da yapabilirsiniz. Aynı zincir sayılarıyla, aynı trabzan sayılarıyla modelinizi polyester iplerle çıkartabilirsiniz. Ben bu ipleri kullanacağım. Bu iplerle çok daha hoşuma gidiyor koton oldukları için ve videoda da çok daha güzel duruyor. O yüzden bu ipleri tercih ettim. Şimdi iplerden bahsedecek olursam arkadaşlar, bu ipler punch ipleri olarak geçiyor ve üzerinde koton like yazıyor. Bu 2 numara kırık beyazı, bu da 16 numara turkuaza benzer bir yeşil. Ve bu ipler için 2.10 milim tığ kullanacağım. Sizler dediğim gibi başka polyester iplerle de yapabilirsiniz modelinizi. İsterseniz hemen modelimize geçelim. Modelime ilk olarak kırık beyaz ipimle başlıyorum. Hemen ipimizi aldık. Şu şekilde başladık. 15 tane zincir çekiyorum. Bu 15 zincirimi başını dolayıp 3 tane bırakıyorum. 4. zincirime batıyorum. Burada 2 tanesini birlikte, 2 tanesini birlikte çekiyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir, ikili trabzan yaptık. Hemen yanına tekrardan ikili trabzan, hemen yandaki zincire tekrar ikili trabzan yaptık. Toplamda böyle 4 tane gözüküyor. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane aşağıda zincir bırakıp 3. zincirime trabzan yapıyorum. Yan yana 4 tane trabzan yapacağım. İkili trabzan. Evet, modelimize devam ediyoruz. Ve yine 2 tane zincir çekip aşağıda 2 tane bırakıp üçüncüye ikili trabzan yapıyorum.
İlk sıramız bu şekilde. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. İkinci sıramızda hep kutular yapacağız. Hemen bunun ilk trabzanına battım. İkili trabzan yaptım. 2 zincir. Sondaki trabzanın üzerine battık. İkili trabzan yaptık ve 2 zincir. Tekrar ilk trabzanın üzerine batıp trabzan yapıyoruz. 2 tane zincirle bu 3 zincirin üzerine battım. İkili trabzan yaptım. Toplamda 4 tane kutumuz var. Şimdi yeniden 3 tane zincir çekiyorum. İşimi çevirdim. Aşağıda yapmış olduğumuz kısmı yapacağız bu defada. Buradaki trabzanımın üzerindeki zincir trabzanımmış gibi sayıyorum ve içine 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi trabzanın tepesine batıyoruz. Buraya da bir tane trabzan yapıyoruz ve toplamda yine 4 tane trabzanımız oldu. Şimdi 2 tane zincir ve buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Aynı şekilde içine de 2 tane yapacağım. Tekrar sondaki trabzanın üzerine trabzan yapıyorum. Şimdi yeniden 2 zincir ve buradaki 3. zincire batarak trabzan yapıyoruz. Şimdi 5 zincirle çeviriyorum ve yine şurada yapmış olduğum kısmı yapıyorum. Yani 4 tane kare yeri yapacağım. Üzerine tekrar bunu yapacağım. Model bu şekilde devam edecek şimdilik. Tam 5 sıra olana kadar böyle devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde ilerledik. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ilerledik. 5. sıramıza geldiğimizde çiçeğimizi yapmaya başlayacağız buraya. 2 tane zincirimi çektim. Yine şurada 3. zincire batarak kutumuzu yapıyoruz. Burayı tam olarak bitirmedim ki anlaşılsın diye. Şöyle. Şimdi burada hemen çiçeğimizi yapmak için başlayacağız. 3 tane doluyorum. İlk değil, ikinciye batıyorum.
Önce iki tanesini, sonra ikisini, sonra 2 ve sonra 2 olarak trabzanımı çekiyorum. Burada bir yuva oluşturduk. Bu yuvaya hemen içine girerek 9 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu şekilde. Şimdi 9 tane sık iğneden sonra 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimi yine birinci değil ikinci şu kısma batıyorum. Burada 2 tane zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Başını doladık. Yuvaya battık. Önce hepsini birlikte çekelim. Yalancı trabzan yaptık. Başını doladık, battık. Önce 2, sonra 2, yani ikili trabzan yapıyoruz. Buraya toplamda 10 tane ikili trabzan yapacağım. Baştakini saymıyoruz yalancı trabzanımızı. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, biraz hızlandım. 7. Sizin videoyu kapatma şansınız var hanımlar. 8, 9 ve 10. 10 tane trabzanımı yaptıktan sonra yine başını doladım, battım boşluğa ve hepsini birlikte kapatıyorum. Yani yalancı trabzan yapıyorum. Hemen öndeki sık iğneye batıyoruz. Bir tane sık iğne yaptık. Bir öndeki sık iğneye battık. Bir tane sık iğne yaptık. Şu kısma iki tane sık iğne ilerledik. Şimdi yeniden şurayı oluşturabilmek için 8 tane zincir çekiyorum. Bu 8 zincirimi buradan sayarak 1, 2, 3, 4, 5.'ye kapatıyoruz. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. 5.'ye kapatıyoruz.
Ve tekrar 2 tane zincir çekerek çevirdim. Yine burayı yapacağız. Şurada yapmış olduğumuz işlemi tekrardan burası için de yapacağız. Başını doladık. Önce bir yalancı trabzanımı yapıyorum. Daha sonra ikili trabzanlar yapıyorum. 10 tane ikili trabzan. Sonra yine yalancı trabzanı yapıp 2 tane ilerleyeceğiz sık iğne ile. Aynı işlemi tekrar edelim, ilerleyelim biraz. Ben de ilerleyip sizlere göstereyim hanımlar. Evet, video uzamasın diye ben sizler için böyle ilerledim. Burası aynı gösterdiğim gibi hiçbir değişiklik yok. 2 tane sık iğne ile biraz ileri, 8 zincir ve bir yarım trabzan, 10 tane trabzan, bir yarım trabzan, bu şekilde ilerliyoruz. Toplamda 5 tane böyle yaprağımız oluyor. 5 yaprağımız olunca modeli bitireceğiz. Şimdi şu kısımda bir tane sık iğnem kaldı. Bu bir sık iğneye sık iğne batarak yaprağımı tamamladım. Hemen tabandaki sıraya geçiş yapıyorum. Şöyle. Ve burada görmüş olduğunuz ördüğümüz modeli tekrar ilerlemeye devam edeceğiz. 5 tane zincir çekerek kutumu oluşturuyorum. Kutuları oluştururken önce ilk trabzanına batıyorduk. Sonra 2 zincir, son trabzanına batıyorduk. Tekrar aynı şekilde 2 zincir, ilk trabzanı, 2 zincir, şu sondaki zincirin uç kısmına batıyoruz. 3 tane zincirle dönüyoruz ve şimdi de trabzanlarımızı yaparak yukarı doğru ilerliyoruz. Şimdi şurada bir ekleme yapacağım. Eklemeyi göstermek istiyorum sizlere. Trabzanlarımı ilerledim. 2 tane zincir. Tekrardan önce trabzanın üzerine batıyorum. Daha sonra 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrardan trabzanımın tepesine yapıyorum. Şimdi 2 tane zincirimi çektim. Buradan 3. zincirime batıyorum. Biraz sıkı çekmişim. Ve trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Şimdi eklememi yapacağım hanımlar. Şurada küçük bir püf noktam var. Onu sizlere göstermek istiyorum.
Buradan tutturacağım. Çiçeğimiz daha düzgün dursun diye bu kısmı tutuyor, bu kısmı da tutmuş olacak. Bunu 1, 2, 3, 4, 5.'ye de yapabiliriz. 4.'ye de yapabiliriz. Şöyle bakalım. 5.'ye yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5.'ye battık. İlmeğimizi içinden geçirdik. Burada geri dönüp hemen trabzanın tepesine tekrar batıyorum. Trabzanın tepesine batmadan yaptığımızda güzel durmuyor. Burayı tekrardan trabzanın üzerine batalım. Böylelikle daha güzel duruyor. Şimdi aşağıda yapmış olduğumuz şu sırayı biraz ilerleyeceğiz. İlerledikten sonra tekrar ikinci çiçeğimizi bu şekilde yapmaya başlayacağız. Bunun için hemen burada yine 5 zincirle kutularımı yapmaya başlayacağım. Artık ben sizler için hemen kamera arkasında örüp geleyim. Burası zaten bir kutu, bir bu şekilde trabzanları doldurarak ilerliyor. İlerleyelim. Şimdi şurada eklememizi yapmıştık. Ekleme yaptıktan sonra kutuları ilerledik ve 8 tane kutu ilerledim. 8 kutudan sonra tekrar çiçeğimizin ikincisini yapmaya başlayacağız. Burada 3 defa başını dolayarak bir halka elde etmiştik. 3 başını doladık. Birinci değil, ikinci tepeye batıyoruz. İkişerli çekerek trabzanımızı oluşturuyoruz. Şöyle bir yuva. Hemen içine girdim. 9 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sık iğneden sonra hemen 8 zincirimi çekip şu kısmı oluşturmaya başlayacağım. Burada şimdi 8 tane zincir çekiyorum. Yine birinci değil ikinciye batıyoruz. 2 tane zincir çekerek çevirdik. Başını doladık. Yine yuvanın içine önce bir yarım trabzan yapıyorum. Yuvarlak dursun diye. Daha sonra da 10 tane İkili trabzan yapacağım. Başta yapmış olduğumuz kısma geri döndük aslında hanımlar. Yani modelimin şu kısmını yapmaya başladım. Şimdi isterseniz sizler videonun başına dönüp benimle beraber ikinci motifinizi de, yani ikinci çiçeğinizi de buradan başlayarak devam edebilirsiniz. Sonra çiçeğimiz bittikten sonra iki tane örüp ekleyeceğiz ve 10 kutu ilerleyip tekrar başlayacağız. Model hep böyle ilerliyor. Bunu bir tamamlayıp hemen renkli kısmına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi modelimizi ilerledik. İki çiçeğimizin arasında bu şekilde boşluklar kalacak ve model böyle ilerleyecek hanımlar. Şimdi hemen turkuaz ipimi alıyorum. Turkuaz ipimizle kenar kısımlarını yapmaya başlayacağız. Elimde öncelikle bir tane zincirimi çektim. Şurada tam tepe noktası var. Oraya ipimi bağladım. Ve ilk yuvaya giriyoruz. İkişer tane zincir çekmiştik biliyorsunuz. O iki tane zincirin içine giriyorum. Sık iğne yapıyorum. 3 tane zincir çektim ve şu şekilde kapatıyorum. Şu şekilde. Tekrardan yuvanın içine sık iğne yaptım. 3 tane zincir çektim ve yine bakın üst kısmındaki zincirleri kullanarak ip yürütme tekniği gibi böyle içinden geçeceğiz. Tekrar bir tane sık iğne yaptık içine ve tekrardan 3 tane zincirle şöyle ip yürütme tekniğiyle geçtik. Şimdi buradaki trabzanlarımı ilerlerken sık iğneler yaparak ilerliyorum. Her trabzanın tepesine sık iğnemi yapıyorum. İlerliyorum. Bakın. Ve iki tane zincirimin oraya geldiğinde yine içine sık iğne yapıyoruz. Bu defa çitleklerimizi yapacağız. 3 tane zincir, yine çitleğimizi yapıyoruz. Tekrardan içine sık iğne, 3 zincir, şu üst kısımlarını alıp ilmeği alıp bu ilmeğin içinden de geçiriyorum. Tekrardan yuvaya sık iğne, 3 tane zincir, İlmekleri alıp bu ilmeğin içinden de geçiriyorum. Ve tekrardan trabzanların üzerine sık iğne yaparak ilerliyorum. Şimdi bütün hepsinin üst kısmına bu şekilde ilerleyelim. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Ve tekrar içine başlayarak devam ediyoruz. Şimdi şunları da bir ilerleyelim. Daha sonra ara kısmını göstereyim. Bu şekilde hepsini ilerliyorum. Ve sonuncuya geldiğim zaman aşağıya kadar sık iğnelerle trabzanların üzerine battım. Şimdi burada şu ara kısmında 4 tane kutumuz var. Bu kutuların içine direkt geçerek sık iğnelerle kutularımızı dolduruyoruz. 1, 2, üçer tane sık iğne yapabiliriz. Eğer fazla geldiğini düşünüyorsanız ikişer tane de yapabilirsiniz. Şöyle ilerliyoruz. Hepsinin içine üçer tane sık iğne ile ilerledim. Sonuncu kutuya 2 sık iğne yapalım. Ve tekrardan şuradaki iki zincirimin içine girerek yine çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, artık modelimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Ben şunu da yapıp bir tekrar sizlere göstereyim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi modelimizi tamamladık. Çok da güzel bir model oldu. Ütüye gelir bir model oldu. Bu modelle havlu kenarları yapabilirsiniz. Pikelerde kullanabilirsiniz. Kenar danteli modellerinde kullanabilirsiniz. Aslında pek çok alanda kullanabilirsiniz. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum hanımlar. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.